Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve büyük usta, büyük tiyatrocu Ahmet Levendoğlu Atatürk Kültür Merkezi'nde tören düzenlendi ve neredeyse bütün sanatçılarımız oradaydı ve gözyaşları sel oldu, aktı, gitti ve haberin detayları geliyor. Oyuncu, yönetmen, çevirmen ve yazar Ahmet Levendoğlu 6 Nisan Pazar günü 80 yaşında hayata veda etti. Habertürk'ten Çetin Kan'ın haberine göre Ahmet Levendoğlu için Atatürk Kültür Merkezi Tiyatro Salonu'nda veda töreni düzenlendi. Haluk Bilginer, Selçuk Yöntem, Zuhal Olcay, Oktay Kaynarca, Bennu Yıldırımlar, Reha Özcan, Erdal Kömürcü ve Yıldıray Şahinler gibi ünlü isimler Ahmet Leventoğlu'na son yolculuğuna uğurlamak için Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törene katıldılar. Zuhal Olcay törende bir ara duygusal anlar yaşadı ve gözyaşlarını tutamadı. Ahmet Leventoğlu'nun cenazesi törenden sonra Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. 1945'te İstanbul'da doğan Ahmet Leventoğlu'nun babası Tarık Leventoğlu, devlet tiyatrolarına öğrenci yetiştiren tatbikat sahnesinde dekor, kostüm öğretmeni ve teknik müdürüydü ve Ahmet Leventoğlu devlet tiyatrolarının kuruluşunda Muhsin Ertuğrul ile birlikte çalıştı ve uzun yıllar baş dekoratörlük, sonraları aynı zamanda yönetmenlik yaptı. Robert Koleji'nden mezun olan Ahmet Leventoğlu İngiltere'de burslu öğrenci olarak okudu. Royal Academy of Dramatic Art Tiyatro bölümünü 1969'da bitirdi. Birçok oyuna sahneye çıkan, birçok oyunu yöneten ve birçok oyunun çevirmenliğini yapan Ahmet Leventoğlu ayrıca 11 sinema filminde de rol almıştır ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Büyük usta Ahmet Leventoğlu'na Allah rahmet eylesin diyor ve herkese ve bütün Türkiye'ye, sanat camiasına başsağlığı diliyoruz. Ve büyük usta Ahmet Leventoğlu yolun açık olsun diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.